Ho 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 ho. Ben nereye geldim? Benim geyikler gitti. Gören yok mu? Biz yukarıdan bakınca burası havalimanı sandı. Geyikler indi, geyikler kaçtı. Yaylacıya doğru gitti. Oo. Bu muhtarı aramak lazım. Nerede bu muhtar? Benim geyikler gitti. Hediyeler kayboldu. Oho ho ho ho, benim çok az vakit kaldı. Ne yapacağım? Eğriöz muhtarına söyleyeyim. Geyikler. Neredesiniz geyikler? Yok musunuz? Eğriöz Dağı'nda kayboldum. Allah'ım, yol yaptılar. Havalimanı sandık.